Hiç düşündünüz mü? Karıncalar gerçekten bir arabayı kaldırabilir mi? Kulağa çılgınca geliyor, değil mi? Ama gelin, bu minik süper kahramanların dünyasına birlikte dalalım. Bir karıncanın kendi ağırlığının tam 50 katını kaldırabildiğini biliyor muydunuz? Bu inanılmaz bir güç. Bunu bir de şöyle düşünelim. Eğer bir insan bu kadar güçlü olsaydı, ortalama bir arabayı tek başına hiç zorlanmadan havaya kaldırabilirdi. Evet, yanlış duymadınız. Tek başına. Bu küçücük vücutlarında saklı olan devasa güç. Onların hayatta kalma sırrı. Düşünsenize, bir yaprağı veya bir yiyecek parçasını yuvalarına taşımak için ne kadar büyük bir çaba sarf ediyorlar. Onlar için bu, bizim için bir kamyonu çekmek gibi bir şey. Bu yüzden karıncalar takım halinde çalıştıklarında gerçekten durdurulamaz bir güce ulaşıyorlar. Birlikten kuvvet doğar sözünün canlı kanıtı gibiler. Peki bir anlığına hayal edelim. İnsanlar da karıncalar kadar güçlü olsaydı dünya nasıl bir yer olurdu? Belki de trafik sıkışıklığı diye bir şey kalmazdı. Arabaları kenara çekiverirdik. Şaka bir yana, doğanın bu küçük mühendislerinden öğreneceğimiz çok şey var. Bu tarz ilginç bilgileri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.